Nijerya'nın kuzeybatısındaki Zamfara eyaletindeki bir okula saldırı gerçekleştirildi. Bölgedeki bir okula yapılan baskında okuldaki bazı öğrenciler kaçırıldı. Ayrıntıları hemen aktaralım. Zamfara Eyalet Valisi'nden yapılan açıklama, bölgede bulunan bir okula baskın düzenlediği duyuruldu bu açıklamada. Baskında bazı öğrencilerin kaçırıldığı belirtildi. Nijerya'da sadece on gün önce benzer bir olay yaşanmıştı. Yatılı bir okula düzenlenen baskında yirmi altı öğrenciyle dört öğretmen kaçırılmıştı. Bölgede IŞİD'in bir uzantısı olan Boko Haram sık sık bu tarz saldırılar gerçekleştiriyor. Boko Haram'ın elinde bu öğrencilerden yaklaşık yüzünün bulunduğu da tahmin ediliyor. Konuyla ilgili ayrıntıları almak için Anadolu Ajansı muhabiri Adam Abubasal telefon hattımızda bizi bekliyor şimdi. Sözü kendisine bırakalım. Son durum nedir konuyla ilgili?
Efendim, e, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. E, Şimdi Nijerya'da e, sık sık böyle bir e, durumlar yaşanıyor. E, Silahlı kişiler sabah erken saatlerde e, Zamfara eyaletine bağlı e, Jangebe bölgesinde bir devlet kız lisesine e, saldırı düzenlemişler. E, bu silahlı kişiler e, sabah erken saatlerde şeyle, e, kamyon ile geldi okula e, ve okullara, e, şey, okuldaki öğrencilere zorla e, arabayı kamyona bindirmeye çalıştı ve bazıları da e, yürüyerek oradan götürüldü. Şu anda öğrencilerin nerede olduklarına dair e, bir bilgi yok. E, ancak e, Zamfara Eyaleti Valisi yaptığı açıklamada şu anda kaç öğrencinin kaçırıldığına dair e, rakamları dair e, şey açıklama yapmadı. Ama e, bölgede şu anda tahmin, tahminen yaklaşık üç yüz öğrenciye kaçırıldı. E, Zamfara Eyalet Valisi bu öğrencilerin serbest bırakılma konusunda e, çalışmalara başlatıldığını söyledi. Ancak e, serbest bırakılma konusunda da hiçbir e, fidye ödemeyeceklerini açıkladı. E, şu anda görüşmeleri devam ediliyor.
Evet.
E, öğrencileri nasıl kurtaracaklarına dair haberler bekleniyor.